Dolandırıcıların yeni yöntemi faizsiz kredi. İzmir'de bir hanımefendinin başına geldi ve faizsiz kredi çekmek isteyen bir linke tıkladı ve bu linkin açılmasıyla sanal kartından 700 bin lira para dolandırıcıların eline geçti. Eğer bir kredi çekmek istiyorsanız öncelikli olarak başvurmanız gereken yer elbette bankalar. İnternet sitesi üzerinden faizsiz bir kredi linki karşınıza çıktığında bu dolandırıcıların tuzağına düşme ihtimalinizin olduğunu gösteriyor ve bu noktada yapılması gereken en önemli nokta mutlaka Cumhuriyet Başsavcılığına başvuruda bulunmak ve kesinlikle bu linkleri tıklamamak. Çünkü bu linklerin girişi akabinde çekilen paraların iadesi, dolandırıcıların bulunması oldukça zor bir durum. Fakat bankaların da sorumluluğuna gidilmesi gerekmesi noktasında da bankalar hiçbir güvenlik zafiyetinin olmadığını ve sizin onayınız olmasından dolayı da bu paraların sizin ödemeniz gereken bir borç olduğunu söylüyorlar. Ve dolandırıcılar burada sanal kartlarınızın açık olmasından dolayı da bu paraları rahatlıkla çekip link üzerinden de sizin dolandırılmanıza sebep olabiliyorlar.